Bu gece rahat uyuman için yıldızlar gözcü olacak. Gözlerin derin uykuya geçmeye hazır olduğunda rüyalar sunacak sana. Gecenin bütün güzelliklerini sergileyecek. Gece neye gebeyse onu doğuracak sabaha. Bu meditasyon sayesinde yorgun ve meşgul bir zihinden kurtulacaksın. Sakin ve huzurlu bir zihne kavuşacaksın. Zihnine ve bedenine sakinlik, dinginlik kazandıracaksın. Gözlerin kapalı ve eğer uzanmışsan yatağına, derin ve sakin bir nefes al. 2'ye kadar sayarken nefesini tut. Ve tekrar 4'e kadar sayarken nefesini bırak. Nefesinin bedenine bıraktığı hisse odaklan. Aldığın her nefeste hayatında olan bütün güzelliklere şükret, teşekkür et. Seni mutlu eden şeyleri hayal et. Hayal etmenin sınırı yoktur. Güvende ve dengede olduğunu bil. İçinden tekrar et. Güvendeyim, dengedeyim, huzurluyum. Zihnin sürekli olarak düşünme eğiliminde olabilir. Sen ana odaklanmayı başarabilirsin. Sakin ve derin bir nefes al şimdi. Odaklanarak aldığın her nefeste özündeki huzuru fark edeceksin. Nefes alırken ciğerlerinin dolduğunu, bütün hücrelerine yayıldığını hisset. Aldığın her nefeste zihninde doğal olarak yavaşlayacak. Bu rahatlama ve iç huzur senin uykuya dalmanı daha da kolaylaştıracak.
Şimdi gökyüzüne bakacağız birlikte. Gökyüzüne bakmak güç verecek, huzur verecek. Sesime odaklan. Kalbini açık tut. Her nefes alışının bir mucize olduğuna inan. Gözlerin hala kapalı. Uzanıyorsun. Bedeninin her noktasını rahat bırak. Hikayemin kahramanı sensin. Hazırsan kendini akışa bırak. Saçları gökyüzüne açılan bir kuyuya uzatılmış bir kadının silüeti düşüyordu denize. Her yıldız kendi etrafında dönüyordu. Bir gün daha yaklaşmak için o kuyuya. Coşkun bir ırmağın en sakin kolu gibi akıyordu gecenin içinde sessizlik. Sadece ayın ayak sesleri duyuluyordu. İki adım sağa, iki adım sola. Bu yersiz telaş durmalı ve ay da katılmalıydı yıldızlara. Katılmalıydı ve dönmeliydi. Dönmeli ve yaklaşmalıydı o sonsuz maviliğe açılan kuyuya. Kuyunun dinginliğine herkes ve her şey gibi onun da ihtiyacı vardı. Yavaşladı. Yavaşladı ve durdu. Kendini tamamen serbest bıraktı. Dönmeye başladı kuyuya akan saçlarını hayal ederek kadının. Sonsuzluk hissini uyandırıyordu. Gecenin siyah kadifesinde parıltılı birer taş gibiydi her biri. Güneşin yokluğunu fırsat biliyorlardı. Gece huzur doluydu.
Evreni sorgulayacak kadar büyük ve büyülüydü. Hafif bir meltem esiyordu arada. Gecenin sıcaklığını bastırıyordu. Zamanın ve mekanın önemi yoktu. Denizin karanlığı tümüyle kuşatmıştı geceyi. En sessiz anıydı gecenin. Ay ışığı nöbeti devralmıştı günden. Umudun hep var olduğunu, ışığın her daim olduğunu hatırlıyordu. Denizin koynundaydı ay. Sarılıyordu sımsıkı. Parıltısı sevdasındandı. Gecenin koynundan yıldızlar ve ay ışığı süzülüyordu. Ay cesurdu bu karanlık gecede doğduğu için. Suya yansıyan ışık demeti hafif salınımlar yapıyordu. Dalgaların sesine karışıyordu gecenin sessizliği. Kadının saçlarındaydı yıldızlar. Gamzesindeki çukura yerleşmişti yakamozun parıltısı. Masal tadında bir gece sunuyordu evren. Evrenle tek bağlantılı yıldızlar ve aydı sanki. Birkaç sandal vardı denizde. Akıl almaz ışıltılar süzülüyordu sandallara. Ağır ağır sallanıyordu. Onlar da şahitti geceye. Akıp giden hayatlara, tutulan dileklere, kavuşmalara, iyi kilere. Çok uzaktaydı denizin ve gökyüzünün birleştiği çizgi. Hafif hafif sallanan sandallardan birinde bir balıkçı vardı. Telaşsız ve sakindi. Tuz kokuyordu elleri. Oltası karanlık suların içindeydi. Balık değil, huzur topluyordu denizden. Yalnız değildi. Sesiyle ve mehtabıyla gece eşlik ediyordu ona. O da uzandı. Rahattı bedeni, gevşemişti. Zihni sakindi. Aldığı her nefeste özüne dönüyordu. Ve gözlerini derin, sonsuz geceye kapattı.
Gece güzeldi ama yarın daha da güzel bir gün olacaktı.